Biz başlatıyoruz toplantımızı. Basına kapalı kısımda sadece katılımcı arkadaşlarımız ve partimizin genel başkanı yardımcılarının olduğu oturumda biz toplantımızı devam ettireceğiz. Basınla birlikte katılımcılar dışındaki arkadaşlarımızı dışarı almak zorunda kalacağız. Bu bilgiyi sizlere paylaşmak istiyorum. Serokê me yê giştî, alîkarê serokê me, serok cîgirê serokê me yê giştî û mêvanê me yê hêja, xwişk û birayê min, hûn hemû bi ser serê me, ser çavê me re hatin. Ev civîna me gelekî taybet, gelekî girîng e. Ev 200 sal e li vê herêmê, li vî welatê, li Anadolê ev pirsgirêk berdewam dike. Partiya Pêşerojê ava bûye hetanî îro ji bûna vê pirsgirêkê gelekî xebatê mezin kiriye. Ji ber wî em dibêjin ev xebat, ev civîn li ser xêrê be, hûn hemû bi ser çawa hatine. Piştî axaftina me ya pêşî rojnamevana em ê derxin derva, em ê bisînin derva û em û ê ku beşdarê programê bûne em ê tenê programê berdewam bikin. Ez ji we hemû re spas dikim, ser sera ser çava hatine. Sayın Genel Başkanım.
Çok değerli aydınlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, kanaat önderlerimiz, Diyarbakır'ın çok değerli ev sahibi kardeşlerim, dostlarımız, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Diyarbakır'da hepimizi derinden ve ilgilendiren bir mesele etrafında görüşmek üzere bir aradayız. Her şeyden önce bugün sabah Ergani'de bizi büyük bir coşkuyla karşılayan bütün Diyarbakırlılara teşekkürü bir borç biliyorum. Dünya büyük bir değişim süreci içinde. Modernleşme sonrasında küreselleşmenin bütün toplumları derinden sarstığı, yeniden yapılandırdığı teknolojik gelişmelerle toplumların, ülkelerin kendilerini yeni sorgulamalarla, yeni meydan okumalarla karşı karşıya bıraktığı önemli bir sürecin eşiğindeyiz.
Arap Baharı'ndan sonra sarsılan devlet yapıları etrafımızda, son olarak Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte meselenin sadece Orta Doğu'ya has değil, Avrupa'ya has bir mesele olduğunu da ortaya koydu. Soğuk Savaş sonrası yapılanma hiçbir zaman istikrar bulmamıştı. Arka arkaya gelen depremler jeopolitik, güvenlik, ekonomik alandaki bütün yapıları sarsıyor. Devletler kendilerini yeniden yapılandırma ihtiyacı içindeler. 1989'da ilan edilen tarihin sonu tezinin aslında ne kadar tarih bağlamında temelsiz bir tez olduğu her gün tekrar tekrar test ediliyor. O zaman söylemiştik genç bir akademisyen, şimdi tekrar vurgulayarak söylüyorum. Tarih hızlı bir ivmeyle akıyor ve bu tarih akış içinde kendisini doğru zamanda, doğru şekilde yeniden yapılandıran ülkeler, toplumlar geleceğe ümitle bakacak şekilde hazırlıklı girecekken, geçmiş korkulara, dürtülere, psikolojilere, modernleşme sürecinde yaşanan gerilimlere dayalı ön yargıları aşamayan toplumlar önümüzdeki yüzyıla çok daha çetin şartlarla girecekler. Tam da böylesine yoğun bir küreselleşmeyle birlikte yoğun bir değişim yaşandığı bir dönemde Cumhuriyet'in 100. yılına gidiyoruz. Aslında 100 yıllık bir muhasebenin hep beraber soğukkanlı bir şekilde yapılmasının eşiğindeyiz. Bazı meydan okumalar, bazı zorluklar aynı zamanda imkanları da beraberinde getirir. Normal şartlarda konuşulamayacak konular kritik eşiklerde daha konuşulur hale gelebiliyor. Gelecek sene Türkiye için veya bu seneden itibaren önümüzdeki bir yıl Türkiye için son derece tarihi anlamda kritik bir dönem olacak, bir yıl olacak. Seçimin ne zaman yapılacağını bilmiyoruz. Her ne kadar iktidar gelecek seneyi gösteriyorsa da hep zikrettiğim husus, Türkiye'de biz iki şeyden emin olamayız. Bir, ecelin ne zaman geleceğinden, ikincisi de seçimin ne zaman geleceğinden. Onun için toplum bir taraftan seçim telaşına girerken, diğer taraftan hepimizi ilgilendiren konularda seçim telaşından bağımsız bir şekilde önümüzdeki bir yılı değil, 10 yılı değil, bir yüzyılı tekrar inşa edecek bir çaba, gayret içinde olmamız lazım. Gelecek Partisi'ni 2019 yılında kurarken, Aralık ayında, 2019 Aralık ayında kurarken, 12 Aralık'ta, öncesinde yaptığımız istişarelerde de, sonraki süreçlerde de hep günlük ve hepimizi meşgul eden sorunlar yanında 100 yıl boyu süre gelen ve artık kronikleştiği varsayılan sorunları da yüzleşmeden korkmadan her türlü fikre açık bir şekilde ele alma konusunda bir ilke benimsedik. Gelecek Partisi kurucularının yapısı ile Türkiye'deki bütün etnik, mezhebi, dini toplulukları bünyesinde barındırdı. Uzun bir hazırlık dönemi yaşadık.
Ve Türkiye'de son 200 yıllık ideolojik ve siyasi trendlerin hemen hemen bütün temsilcilerinin olduğu bir siyasi yapı oluşturduk. Niyetimiz Türkiye'de hiç kimseyi dışlamadan kapsayıcı bir demokrasi, insan hak ve özgürlükleri temelinde inşa etmekti. Gerçekten Aralık ayında kurulmanın hemen öncesinde girdiğimiz bir kampta 3 gün boyu Türkiye'nin bütün sorunlarını kurucularımızla tartıştık. Açık yüreklilikle. Bunların kurucularımız arasında 12 Eylül'ün solcu olarak hapishanelerinde yatmış olanlar da vardı, sağcı olarak yatmış olanlar da vardı. 7,5 yıl, 5 yıl, 10 yıl yatanlar. Türkler de vardı, Kürtler de vardı. Sünniler de vardı, Aleviler de vardı. Müslümanlar da vardı, Hristiyanlar, Süryani, Rum, Ermeni kurucularımız da vardı. O toplantıyı hala şu an gibi hatırlıyorum. Daha önce birbirleriyle bu anlamda yüzleşmemiş arkadaşların samimi bir şekilde bir araya gelişleri, 2-3 gün sonunda birbirlerine anlayışlarındaki değişim bana şunu gösterdi. Aslında hepimiz aynı nehir yatağında akıyoruz. O nehir yatağını birileri farklı derelere, ırmaklara, kollara ayırmaya çalışsa da o dere yatağını buluyor zamanla. Geçmişte de 100 yıl içinde çok ciddi meydan okumalar, yüzleşmeler, hatalar yapıldı. Modernleşme sürecini daha tamamlayamadan bir ülke küreselleşmenin bütün meydan okumalarıyla da karşı karşıya kaldı. İşte bu bağlamda biz Türkiye'nin her meselelerini açık bir şekilde konuşurken o zaman Kürt meselesini de Kürt vatandaşlarımızın sorunları ve 100 yıl içinde yaşadıkları acılar, tecrübeler meselesini de kendi aramızda derin bir şekilde tartışmıştık. Ana dilde eğitim hakkı belki de bir partinin programına ilk kez bizim partide açık bir şekilde yazıldı, girdi. Yerel yönetimlerde demokratik haklar konusunda kayyum atanmasına karşı da çok açık ve net bir tavır ortaya koyduk. Şöyle bir tasnif yapmıştık zihnimizde ve bunu kendi aramızda da derin şekilde tartıştık. Bir Türkiye'nin bütün demokratikleşme sorunlarını bünyesinde taşıyan genel demokratikleşme problemlerimiz var. Türküyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle, Müslümanıyla, Hristiyanıyla, laikiyle, muhafazakarıyla, herkesi ilgilendiren demokratikleşme sorunları. Bir de Kürt vatandaşlarımıza has sorunlar, Güneydoğu'ya, Doğu bölgesine has sorunlar. Üçüncü bir unsur olarak da sınır ötesindeki Kürt tarihtaşlarımız ve ben bütün vatandaşlarımızın uzantılarını soydaş olarak gördüğüm için soydaşlarımız var. Onlarla ilgili meseleler var. Hepsi ele alınması gereken, konuşulması gereken meselelerdi. Parti programımıza bugün bakarsanız bunların ana ipuçlarını görmeniz mümkün. Ancak sadece parti programında yer almak gerekmez. Bunların tartışılması, konuşulması gerekir.
Partimizin olgunlaşma ve teşkilatlanma süreçlerinde de en hızlı ve en etkin teşkilatlarımızın Doğu ve Güneydoğu'da Kürt vatandaşlarımızın yoğunluklu olduğu bölgelerde gelişmiş olması da beni hem ziyadesiyle memnun etti hem de umutlandırdı. Biz bir Türkiye Partisiyiz. Herhangi bir kesime sıkıştırılmayacak, daraltılmayacak ölçekte bir partiyiz. Geçtiğimiz sene bu bağlamda Türkiye'deki bütün sorunların konuşulabilmesi için Demokratik Geleceğimizin Ortak İnşası başlığı adı altında Ar-Ge Başkanımız Mustafa Bilici Bey'in koordinasyonunda bir süreç başlattık. İlk toplantısında Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında Van'da gerçekleştirdik ve Demokratik Geleceğimizin İnşası Kürt Meselesi.